Merhabalar. Sinema severlerin büyük bir merak ve heyecanla beklediği Dune ikinci bölüm nihayet sinemalarda. Ben de Dune filminin ikinci bölümünü açıkçası çok merak ediyordum. Merak ve heyecanla bekleyen seyircilerden bir tanesi bendim. Sinemalara geldikten sonra da çok kısa bir süre içerisinde filmi izledim. Filmle ilgili ilk yorumum da şu: sinema daha ölmedi. İyi ki sinema var. İşte bu programda Dune ikinci bölümle ilgili ben de fikirlerimi ve düşüncelerimi sizlerle paylaşmak istiyorum. Ancak henüz filmi izlememiş olanlar, henüz kitabı okumamış olanlar için de spoiler vermeden ilerleyeceğimi şimdiden söyleyeyim. Frank Herbert'ın yarattığı ve toplamda ana olarak 6 bölümden oluşan Dune serisi bilim kurgu ve fantastik edebiyatta kendine hatırı sayılır bir kitle kazandırmıştı. Hatırı sayılır bir takdir toplamıştı. 1984 yılında ise yönetmenlik koltuğuna David Lynch'in oturduğu Dune filmi Dune evreninin sinema severlerle tanışmasına vesile olmuştu. Ancak 1984 yılındaki Dune denemesinde hem yapımcılar hem de yönetmen oldukça büyük bir hata yapmıştı. Dune serisinin ilk kitabını tek bir filme sığdırmaya çalışmışlardı ve üstelik neredeyse kitabı birebir uyarlamaya çalışmışlardı. İşte 2020 yılına geldiğimizde hem yönetmen hem de Dune'un yeni yapımcıları bu hataları tekrarlamadılar. İlk kitabı iki bölüm halinde tasarladılar ve gerektiği zaman bazı değişiklikler yapmayı bildiler. Böylelikle seyirci de Dune evrenini daha rahat anlayabildi, hikayeye daha rahat adapte olabildi ve yönetmen istediğini anlatmak konusunda daha geniş bir alana kavuştu ve öyle zannediyorum ki benim de ilk fikrim şu: yönetmen anlatmak istediğini gerçekten anlatabildi. Üstelik sinema teknikleri ve teknoloji de gelişti. Böylelikle Dune evreninde çok önemli bir yere sahip olan yeni silahlar, yeni araçlar, yeni gezegenler bu üstün teknoloji sayesinde çok daha gerçekçi bir şekilde sinema dünyasına da aktarılabildi. Ancak Dune birinci bölümün bir talihsizliği vardı. O talihsizlik de pandemiydi. Haliyle film sinemalarda yeterince izlenemedi ve bence Dune birinci bölüm hak ettiği ilgiden daha azını topladı. Hak ettiği takdirden daha azını kazandı. İşte Dune ikinci bölüm, bu biraz önce bahsettiğimiz 2020 yılında yayınlanan birinci bölümün bütün artılarını taşırken birinci bölümün bu dezavantajlı yanlarının hiçbirisini taşımıyor. Üstelik insanların sinemaya hasret kaldığı bir dönemde ortaya çıktı ve gerçekten bunun da hakkını verdi. Hem de birinci bölümde başlayan ve düğümlenen bazı olayların çözümüne de Seyirci bu filmde tanıklık ettiği için onlar için de unutulmaz bir film oldu bence. Yönetmenimiz Denis Villeneuve. Denis Villeneuve son yılların en gözde yönetmenlerinden bir tanesi. Birçok başarılı gişe yapmış, takdir toplamış filmin yönetmeni. Üstelik bunu yaparken de tek türe bağımlı kalan bir yönetmen değil. Kendisi için bir tür yönetmeni diyemeyiz. Farklı türlerde farklı hikayeleri farklı yöntemlerle anlatma becerisini her seferinde ortaya koymuştu. İşte yönetmen Denis Villeneuve'ün bu becerisi hem Dune evreni hem de Dune yapımcıları için çok büyük bir şans oldu ve öyle zannediyorum ki herkes Denis Villeneuve'ün yönetmenlik koltuğunda oturmasından bir hayli memnun. Çıkan haberlere ve yönetmenin açıklamalarına göre de Dune 3. bölümünde de yine yönetmenlik koltuğunda Denis Villeneuve olacak. Bu girişten sonra gelelim filme. Film tam da birinci bölümün bittiği yerden başlıyor. Paul Atreides, Harkonnenlerin darbesiyle yıkılmış, ihanete uğramış ve katledilmiş Atreides hanedanının son temsilcisidir ve hayatını kurtarmak için çok uğraştıktan sonra nihayet çölde hayatta kalmayı başarabilmiştir. Annesi Lady Jessica ile beraber. Sadece hayatta kalmayı başarmamıştır. Aslında Arrakis gezegeninin gerçek sahipleri Fremenlerin arasına da katılmıştır. Ve bir süre sonra artık o sadece Paul Atreides değildir. Aynı zamanda Fremenlerin içerisindeki Muaddib Usul'dür. Hem Paul'un hem kendi yetenekleri, hem kendi becerisi, hem Fremenlerin yetenekleri ve becerisi, hem de kanından gelen kutsal güçle Paul Atreides, Muaddib, Usul Harkonnenlere oldukça zorlu zamanlar yaşatmaya başlamıştır. Üstelik o topraklarda çok çok öncelerden tohumları atılmış olan bazı kehanetlerin de üzerinde toplandığı kişi olmuştur. Harkonnenler ise hem Fremenlerle hem gezegenin şartlarıyla hem de çöl solucanlarıyla mücadelelerinde çok büyük zarar görmektedirler. Neredeyse baharat arzusu onlar için bir yıkım olmak üzeredir. İşte tam da bu zamanlarda Baron Harkonnen bu meseleyi çözmesi için en az kendisi kadar kötü veliahtını Feyd-Rautha Harkonnen'i Arrakis gezegenine gönderir. Onun yapması gereken bazı şeyler vardır. Muaddib de bir karar vermek zorundadır artık. Bu şekilde devam edip Harkonnenlere zarar vermeye mi devam edecektir?
Yoksa onun alnına yazılmış olan kehanetin izinde yürüyüp çok daha büyük bir savaş başlatıp hem Arrakis gezegeninin hem de belki de evrenin tek hakimi mi olacaktır? Hala kafasında bazı soru işaretleri vardır. Çünkü büyük savaşı başlatırsa milyonların katledileceği bir savaşa tanıklık edeceğinden, milyonların katledileceği bir savaşı tetikleyen insan olacağından çekinmektedir. Yol ayrımı sadece bunda da sınırlı değildir. Bene Gesserit'lerin bir üyesi olan annesi Lady Jessica ve sevdiği kadın olan Chani arasında da kalmıştır. Hikayenin aktarımı, Muaddib'in kendi içindeki çelişkisi ve bir sinema filminde olması gereken en önemli unsurlardan bir tanesi olan kahramanın yolculuğunu yansıtması, bunun haricinde gezegenin kendi içerisindeki dinamiklerini de yansıtması bakımından seyirci hikayeye çok rahat bir şekilde dahil olabiliyor ve hikayenin içerisine girebiliyor. Villeneuve'ün yarattığı atmosfer ve sinematografik olarak üst düzeye çıkan sahneler ile seyirci fevkalade bir sinema deneyiminin içinde buluyor kendini. En azından ben böyle duygular yaşadım. Bir de yayınlanmış edebiyat öykülerinin, edebiyat hikayelerinin, edebiyat eserlerinin sinema eserlerinde aktarılmasında bazı zorluklar yaşanıyor. Bu zorlukları yaşamamak adına yönetmen ve yapımcılar bazı noktalarda inisiyatif alarak sinema evrenine yakınlaşması, sinema evreninde daha anlamlı hale gelmesi için hikayede bazı değişiklikler, bazı dokunuşlar yapmış. Bu değişiklikler, bu dokunuşlar da hikayenin sinema evrenine daha uygun bir hale gelmesine neden olmuş. Çünkü gerçekten de bir kitabın birebir aynısını sinema evrenine yansıtmak bazen, hatta genellikle olumsuz sonuçlar doğurabiliyor. Kitabın yarattığı dünya ve sunduğu algı her zaman sinema evrenine uygun olmayabilir. O zaman yapılacak şey bence de sinema evrenine uygun şekilde değişiklikler yapmak. Senaristler ve yönetmen bu konuda da oldukça mahir. Kitapları okumuş ve bazı farklılıkları da net anlamış birisi olarak söyleyebilirim ki bu beni hiç rahatsız etmedi. Gelelim oyunculuklara. Timothée Chalamet ismi benim pek sıcak olduğum isimlerden bir tanesi değil. Ve bana sorarsanız sanki biraz Hollywood'un ortaya çıkardığı ve biçimlendirdiği bir yıldız erkek figürü olarak karşıma çıkıyor ama ne yalan söyleyeyim, yani Timothée Chalamet, Paul Atreides Muaddib usul rolünün hakkını vermiş. Hatta hem fiziksel durumuyla hem de yaşıyla alakalı herhalde bu role en iyi oturacak erkek oyuncu olabilirmiş ve oturmuş da çok başarılı bir performans sergiliyor. Yine bunun yanında yan roller, yine Stilgar rolüyle Javier Bardem çok başarılıyken bence filmin oyunculuk anlamındaki zirvesi Lady Jessica rolüyle Rebecca Ferguson. Rebecca Ferguson Lady Jessica rolüyle bence kusursuz bir performans sergiliyor. Bayıldım. Çok iyiydi. Hem kitapta hem de filmde önemli bir ağırlığı, önemli bir rolü olan Chani rolünde ise Zendaya vardı. Chani rolünde Zendaya bence filmin en zayıf halkası. Neden diye soracak olursanız belki de fiziksel özellikler anlamında Chani olabilecek en iyi oyuncu Zendaya iken oyunculuk becerisi, oyunculuk yeteneği bakımından mı bilmiyorum, Chani rolüyle sırıttı. Bunu da söylemeden edemeyeceğim. Filmin eksik noktalarından bir tanesi bence buydu. Bir de bilmiyorum bana öyle mi geldi ama bazı yerlerde kurgu beni filmin dışına attı. Yani sanki bazı yerler, bazı sahneler böyle gerektiğinden uzundu. Bazı yerler, bazı sahneler arasındaki geçişler gerektiğinden uzundu. Bazı yerler, bazı sahneler arasındaki geçişler, akışkanlık da gerektiğinden kısaydı. Dolayısıyla burada bir sarsılıp tekrardan hikayeye girmek benim için en azından biraz yorucu oldu. Sanki filmin teknik olarak kurgu kısmında biraz problem var gibi geldi bana. Ancak belki ikinci izleyişimde bununla ilgili net bir fikre ulaşabilirim. Elbette filmin görüntü yönetmenliğini de çok beğendim. Teknoloji kullanımını da çok beğendim. Hem Arrakis gezegeni, hem mekanlar, hem araçlar, hem silahlar çok iyi yansıtılmış. Bazen kendimizi çölün ortasında, bazen solucanın sırtında, bazen de bir siyecin içinde hissedebiliyoruz. Dolayısıyla bilgisayarda çekilen görüntülerde sadece Feyd-Rautha'nın stadyum sahnesi hariç, orada görüntüler bana biraz yapay geldi. Ancak diğer yerlerde, diğer görüntülerde, diğer sahnelerde ben sahte bir his uyanmadı bende. Gerçekçi geldi. Bu da filmin başarılı noktalarından bir tanesi açıkçası. Ama söylediğim gibi genel olarak çok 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 başarılı. Özellikle finale yaklaşırkenki savaş sahnesi ve final sahnesi çok başarılıydı. Hem görüntü yönetimi açısından, hem teknolojinin kullanımı açısından, hem de sinematografi açıdan. Bir de konuşulması gereken bir konu var ki bu hem Dune kitabında hem de filmde çok güzel bir şekilde aktarılmış. İnançların insanlar ve toplum üzerindeki o inanılmaz büyük etkisi. 10 binli yıllar, Silahlar, mekanlar, araçlar, her şey ama her şey değişmiş. Değişmeyen tek şey var, o da insanların bir kutsal olana inanma, tapınma ve her işarette ona yönelme isteği, ona yönelme arzusu. Bu o kadar güçlü bir arzu ve tutku ki Paul'ün, Muaddib'in, Usul'ün hep korktuğu ve son olan kutsal savaşa, yani cihada kadar gidebilecek bir de güç yaratıyor. Frankherbert Dune evrenindeki inançları ve bu inançların gücünü çok ustalıkla işlemiş. Yönetmenimiz Denis Villeneuve de bu filmde bu noktaları es geçmemiş, doğru bir şekilde abartmadan aktarabilmiş. Evet, Dune ikinci bölümüyle şimdiden sinema tarihinin büyük eserleriyle, büyük serileriyle karşılaştırılmaya başlandı bile. Film puanlama sitelerinde de çok yüksek puanlarla giriş yaptı. Ancak Dune serisinin bir Yüzüklerin Efendisi, bir Baba, bir Yıldız Savaşları serisiyle eş olabilecek mi? Bunu ancak gelecek gösterecek ve gelecekteki seyirciler gösterecek. Ancak bu konuda gerçekten ümit var. Gerçekten son yıllarda iyi ki sinema var dedirten filmlerden bir tanesi. Bakalım gelecek Dune serisiyle ilgili nasıl bir karar verecek? Bu içeriği beğendiyseniz kanalıma abone olursanız beni oldukça sevindirirsiniz. Böyle içerikler yapma konusunda kendimi daha güçlü hissederim. Evet, Dune ikinci bölümüyle ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Daha sonra tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.